Gel.
Beni emretmişsiniz komutanım.
Gel Levent gel.
Merhabalar efendim, nasılsınız?
İyiyim Levent'ciğim. Bak sana Handan'ı tanıştırayım.
Merhaba, nasılsınız hanımefendi?
Teşekkür ederim, iyiyim.
İşin var mıydı Levent?
Komutanım, Kolordu'dan bekledikleri istatistiki bilgiler üzerine çalışıyorum. Acil istemişlerdi biliyorsunuz.
Ha, evet doğru.
Handan kızımız İstanbul Üniversitesi psikoloji mezunu. Eğer kısmetse master da yapacak. Çok hanımdır, çok.
Ne güzel, çok sevindim.
Beğendin mi?
Neyi beğendim mi? Tanıştığımıza çok memnun oldum hanımefendi. Komutanım, söyleyeceğiniz acil bir şey yoksa izninizi istiyorum.
Tabii Levent.
Niye istemedi? Ya çok ayıp oldu Handan'a da. Ne yabani şey bu Levent?
Yapma Allah aşkına, çocuk da haklı. Pat diye kız çıkardın karşısına.
Ay ne bileyim, bize geldiğinde de yok görev, vatan filan deyip durdu. Utanıyor belli ki. Ben de emrivaki yapayım dedim.
Nevin, hiç karışmasak mı acaba biz bu işe? Çocuk açık bir dille anlattı istemediğini.
Kaç subayını evlendirdim ben senin. Buna da uygun birini buluruz elbet.
Kurtuluşu yok diyorsun yani.
Bence kızı beğenmedi. Başka bir kız bulalım.
Oo, hoş geldin Levent. Sen de mi geldin Ahmet?
Geldim komutanım.
Geçin buyurun.
Dosyayı getirdim komutanım. Umarım acil bir durum yoktur.
Yok yok. Akşam bir bakayım dedim. Hadi gelsenize. Şurada olacaktı.
Komutanım, müsaade ederseniz Ahmet Başçavuş'la sahile inecektik.
Hı hı.
İnersiniz, inersiniz. Hadi 2 dakika gelin içeri hadi.
Ben rahatsız etmesem komutanım.
Gel dedim işte Ahmet hadi. Aa, geçin içeri. Ayaklarınızı silmeseniz de olur. Gelin gelin, çekinmeyin, geçin buyurun.
Aman efendim, kimler gelmiş kimler, hoş geldiniz.
İyi akşamlar yenge hanım. Rahatsız ettik, kusura bakmayın.
Aşk olsun Ahmet. Sen bizim evin yolunu bilir miydin?
Buyurun oturun çocuklar.
Hanımınız nasıllar?
İyi, evde ev işleriyle uğraşıyor işte.
Ama çok gücendim doğrusu. Zeynep kızım geçen gün altın günüme gelmedi.
Hı hı.
Bizim Fırtına Üsteğmenimiz de gelmiş.
Aslında komutanımızın emrettiği dosyayı bırakmak için uğramıştık.
Hı hı.
Ay hazır gelmişken bak seni biriyle tanıştırayım. Çok yakın bir ahbabımızın kızıdır. Bu bizim alayın medarı iftiharı Levent Üsteğmen. Bu da Akasya kızımız.
Merhaba hanımefendi.
Merhaba.
Akasya kızımız pek hamarattır. Bak kek yapıp getirmiş. Kalk kızım ikram et keki. Suzan sen de koş çayları getir hadi.
Tamam anne.
Hiç zahmet etmeyin. Biz hemen gidecektik.
Aa, olur mu hiç? Kızcağız elleriyle yaptı vallahi.
Aslında hazır kek Nevin teyze. Pastaneden aldım.
Bak şimdi. Ah, utandı da ondan böyle söylüyor. Sesi de çok güzeldir Akasya kızımızın. Sevdiğiniz bir şarkı varsa söylesin.
Ya lütfen.
Söyle kızım söyle. Vallahi bilmediği şarkı yok kızımızın.
Nevin Hanım, size ve Muzaffer Albayıma karşı saygım sonsuz. Ancak beni anlamadığınızı düşünüyorum. Biz kalksak daha iyi olacak galiba.
Ay kötü bir şey yapmıyoruz ki canım.
Kötü bir amacınızın olmadığını biliyorum. Ama yine de bu uğraşlar beni hem sıkıyor hem de utandırıyor. Kusura bakmayın hanımefendi. Konunun sizinle hiçbir alakası yok. Niyetim de sizi kırmak değildi. Komutanım izninizle.
İyi akşamlar çocuklar.
Nevin Hanım.
İyi akşamlar komutanım.
Buyurun.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar yenge hanım.
İyi akşamlar.
Ben de müsaadenizle kalkayım artık Nevin teyze.
Dur canım, nereye gidiyorsun? Bak ne diyeceğim. Bekar bir asteğmen var. Kerim, atom mühendisi.
Aa, yeter artık ama Nevin.
Aa, sen yapma bari Ahmet Başçavuşum ya.
Kusura bakmayın komutanım. Sinirlerim bozuldu.
Ya nasıl kurtulacağım ben bu Nevin Hanım'ın elinden?
Vallahi biraz zor gözüküyor komutanım.
Başka bir emriniz var mı komutanım?
Yok sağ ol.
Nevin Hanım sizden önceki bölük komutanına da aynı şeyi yaptı. Adamcağızı iki ayağa kalmadan baş göz ettiler.
Ya olacak şey mi ama? İstemiyorum dedim. Hayır. Yani iyi niyetliler biliyorum. Ya biraz sert konuşsam kalpleri kırılacak.
En iyisi siz açık açık anlatın olanı biteni komutanım.
Ya evlenmeyi düşünmüyorum dedim. Daha ne diyeyim Ahmet?
Öyle anlamazlar ki komutanım. Oturun açık açık. Ben serbest değilim deyin. Yani vardır değil mi birisi?
Ne?
Yani en azından ben öyle düşündüm. Yok mu? Asker bir tane daha.
Heh, düşmüş mü ateşi?
Hayır, hala 41 derece.
Of, hay Allah ya. Daha kış gelmeden grip vakaları başladı.
Çok oluyor mu?
Sen ne diyorsun? Yatıracak yer bulamıyoruz. Geçen sene koğuşlardan birini revire çevirmiştik.
Önceden grip aşısı yapsak?
Maalesef grip aşısı geçmiyor elimize. Askerleri uyarıyoruz ama parası olan var, olmayan var.
Merhaba. Rahatsız etmiyorum inşallah.
Yo, ben de çıkıyordum zaten.
Evet.
Ne haber? Nasılsın?
İyiyim. Sen?
Kışlanın işleri işte, uğraşıyoruz. Bu aralar pek görüşemedik.
Benim sana senin bana işin düşmüyor ondandır.
He, yani işimiz düşmezse görüşemeyeceğiz artık, öyle mi? Ya Çiğdem bak. Ben arkadaş olmak istiyorum. Gerçekten.
Arkadaşı zaten Levent. Ama sana diğer arkadaşlarımdan farklı bir muamele göstermemi istiyorsan onu bilemem.
Hayır. Ben sadece aramızın böyle bozuk olmasından hoşlanmıyorum.
Aramız bozuk falan değil.
Değil mi? Yani bana kızgın değilsin.
Hayır değilim.
Oh be, rahatladım vallahi. Seninle konuşmayı özledim. Müsaitsin değil mi?
Tabii. Buyur otur.
Sağ ol.
Aman efendim ne demek? Levent Üsteğmen işlerinden bana vakit ayırmış. Ben tabii ki müsait olacağım.
Pardon. Alo. Papatya. Bir dakika, buradan çekmiyor. Dışarı çıkıyorum. İzninle.
Papatya. Maşallah telefon değil çiçek bahçesi.
Kafam kazan gibi. Askerlikten soğuttular vallahi. Kimya öğreteceğim diye kendimi paraladım. Defalarca aynı şeyi anlattım. Yok, yok, yine yok.
Çok sabırlı çıktın. Hamza'yı birkaç kere bahçede gördüm. Evde defter kitap çalışıyordu. Nasıl durumu çocuğun?
Çok çalışırsa olacak. Da benim bu baş ağrılarım nasıl geçecek bilmiyorum.
Kronik alay ağrısı o. Tek ilacı var. Eve gidip ayaklarınızı uzatın, televizyonunuzu açın ve burayı asla düşünmeyin, geçer.
Vallahi şahane reçete. Hemen uygulamaya gidiyorum. İyi günler komutanım.
İyi günler.
Dakika bir gol bir. Birliğe adımımı atar atmaz olaylar başladı. Yani Nizamiye'deki Laz çavuş beni artist sandı. Üsteğmenim diyorum. He, içerisi rütbeli kaynıyor diyor. <laughs> Ben de şaşkın şaşkın bakıyorum.
Ne artisti?
O gün olayda film çekiyorlarmış. Ben de setin ortasına düşmüşüm. <laughs> Ama daha o gün anladım. Asıl birliğin kendisi film. Ya her gün ayrı bir olay.
Burası sana iyi gelmiş. Yüzün eskisi gibi gülüyor.
Eskisi gibi olmaya çalışıyorum. Ama çok zor biliyorsun.
Biliyorum. İkimiz için de kolay değil. Onca zaman geçti ama bazen Sinan'ın öldüğünü unutuyorum. Hala yaşıyor gibi geliyor. Sanki göreve gitmiş, dönecek.
Kabullenmek çok zor Ayça. Ya sen de bütün yemeği bana yaptırıyorsun. Bari biberleri de sen doğra.
Altı üstü menemen yapacaksın. Gören de hünkâr beğendi yapıyorsun sanır. Yeğenin bunları sana gönderdi.
Bakayım. Ne güzel resim yapmış. Ressam olacak herhalde. <laughs> Bu ne ya? Bu yaşta bu kadar uzarsa benden beter olacak.
Ayakları da kocaman oldu. Ayakkabı yetiştiremiyorum. Babasıyla amcasına çekmiş.
Büyüdükçe abime benziyor.
Sadece tipi benzese ya, huyları da aynı babası. Aynı huysuzluk, aynı dediğim dedik haller.
Bunu yapmamayı tercih ederim amca. <laughs>
Bazen bakıyorum, karşımda Sinan duruyor sanki.
Çok güçlüsün Ayça. Yaşadıklarını herkes kaldıramazdı.
Bu yüzden evlilikten kaçıyorsun değil mi?
Bilmiyorum.
Durumum seni çok üzüyor, farkındayım.
Olan sana ve Yavuz'a oldu. 3 yaşında yetim kaldı zavallı oğlun.
Ben arkamda kimseyi bırakmak istemiyorum. Böyle bir acıyı kimseye yaşatmak istemiyorum.
Abinin bana yaşattığı mutlulukları biliyor musun peki? Acılardan kaçarsan mutlulukları da kaçırırsın Levent. Sinan öldü ama her şeye rağmen onunla olduğum için mutluyum.
Peki hiç pişman olmadın mı?
Niye olayım ki? Abin iyi bir eş, iyi bir babaydı. Aynı şeylerin olacağını bilsem bile her şeyi göze alır, yine de evlenirdim. Yaşadığım acıya rağmen iyi ki Sinan'la evlenmişim. İyi ki çocuğumuz olmuş.
Doğru söylüyorsun. Ama ben birini üzmeyi göze alamıyorum. Ne olursa olsun böyle bir şeyi ona yapamam. Hakkım yok gibi geliyor.
Bırak bu kararı o versin. Seni gerçekten seviyorsa bir gün kaybetme tehlikesini göze alır. Bence ona sor. Şu doktor. Çiğdem'di sanırım adı. Hiç öyle bakma. Annen anlattı.
Ya ben bilmiyorum.
Bence artık bil Levent. Artık bil.
Abicim neredesin sen ya? Hepimizin yüreğini ağzına getirdin.
Ya yok bir şey abicim, tamam tamam. Ya biraz serserilik yapayım dedim.
Ah be abi.
İyi de kardeşim bize de haber versene kaçacağım diye. E idare ederdik hiç olmazsa.
Ya kız meselesidir oğlum. Gelmeyin işte üstüne ya.
Anam! Sabahlara kadar makadada durumlara.
İşte biraz ateşli bir belladonna yani.
Böyle dona olursa kaçar adam tabii.
Sen yine de kaçacağın zaman bizi haberdar et.
He.
Ali uşağım olmasaydı ayvayı yemiştin.
Doğru değil.
İyi çevirdin işi babacan. Sağ olasın.
Eyvallah.
Komutanım beni emretmişsiniz.
Heh, gel Ferit. Levent Üsteğmen nerede biliyor musun?
Bugün gelmedi komutanım.
Ya, dün akşam erken mi çıktı?
Yo. Çıkarken görmüşsünüzdür komutanım.
Görmedim ama bir arkadaşı gelmiş diyorlar.
Bilmiyorum vallahi komutanım, haberim yok. Ha sadece Papatya diye biriyle konuştular.
Papatya.
Komutanım bir şey mi oldu?
Yo, ortak bir arkadaşımız gelecekti de neyse.
Komutanım başka bir emriniz var mıydı?
Yok Ferit, sağ ol. Ha Ferit.
Kamuflajlarını yanına aldı mı?
Hayır komutanım, almadı, odasında hala.
Tamam.
Günaydın.
Günaydın yenge.
Bana ne zamandır ilk defa yenge diyorsun. Yatak serdiğim gibi duruyor. Yine mi uyumadın?
Uyuyamadım. Alıştım artık sabahlamalara.
Bir psikoloğa gitsen Levent. Daha ne kadar hırpalayacaksın kendini?
Gitmedim mi sanıyorsun? Sonunda uğraşmaktan vazgeçip tonlarca ilaç koydular önüme.
En azından geceleri rahat uyursun.
İçimdeki fırtınalar dinmeden biraz zor be yenge. Bak iki oldu.
Ben şimdi sana mantarlı peynirli bir omlet yaparım. O zaman canım yengem de dersin. Sonra da doğru Çiğdem'in yanına.
Yok canım, daha neler. Hafta içi birlikte görünce konuşurum. Ya vallahi konuşacağım. <laughs>
Anlaştık o zaman.
Aa, burada olduğunuzu bilmiyordum komutanım, affedersiniz.
Ben bir dosya bakmıştım da.
Öyle mi? Yardımcı olayım komutanım.
Yok. <laughs> Sonradan hatırladım, bizim revirdeydi.
İyi. Ben de şu izne çıkmayanların çarşı kağıtlarını masaya bırakacaktım. İzninizle.
Ahmet Başçavuş'um.
Emredin komutanım.
Dün Levent Üsteğmen bana birisinden bahsetti de... Şeydi adı galiba, Papatya.
Papatya mı? Ha, Akasya olmasın komutanım.
Yok. Papatya diye duydum sanki.
Vallahi bilemiyorum komutanım.
Ha. Akasya kim peki?
Ya komutanım, şimdi ben ortalık karıştırıyor gibi olmayayım. Levent Üsteğmen'im isterseniz size anlatsın. Hı? Ay Allah. Muzaffer Albayım'ın eşi Nevin Hanım'ı bilirsiniz. Hani bekarları evlendirmeye pek meraklı ya.
Evet. Bir süre benimle de uğraşmıştı.
Geçen akşam katakulliye getirip Levent Üsteğmen'i bir kızla tanıştırdılar komutanım. Adı da Akasya'ydı.
Heh.
Ama Levent Üsteğmen'in yüzünü görecektiniz komutanım. Alı alına moru moruna karıştı. <laughs> Ama endişe etmeyin. Bu durumdan hiç hoşlanmadığını açıkça belirtti.
Niye endişelenecekmişim?
Şey yani öylesine söyledim komutanım. Yani... Hay dilini eşek arısı soksun Ahmet ya.
Beni emretmişsiniz komutanım.
Ne oluyor böyle Ferit?
Hamza komutanım. <laughs> Ortalığı kırıp geçiriyor yine.
Sırıtma karşımda asker. Adam gibi dur. Bugün odama kim girdi?
Ben bilmiyorum komutanım.
Bilmiyor musun? Bu oda senin sorumluluğun altında değil mi?
Komutanım ben... Bir şey mi kaybolmuş?
Soruma cevap ver asker. Bana soru sorma.
Bilmiyorum komutanım.
Nasıl bilmiyorsun? Kilitlemiyor musun bu kapıyı?
Sabah bir ara Çiğdem Üsteğmen revire çağırdı komutanım. Oradan kantine uğradım. O ara açık, yani o ara açıktı.
Cebimden bir resim kaybolmuş Ferit. Görüşeceğiz seninle.
Komutanım.
Gel Ahmet Başçavuş. Ferit savunmasını yazacak, haberin olsun.
Ne? Savunmasını mı?
Odayı açık bırakmış ve cebimden bir şey kaybolmuş.
Nasıl olur komutanım? Sizin odanıza bir ben giriyorum. Bir de Çiğdem Üsteğmen girmişti sabah. O almış olmasın komutanım.
Komutanım, Çiğdem Üsteğmenimiz revire gittiğim kamuflajınızın odada olup olmadığını sormuştu.
Tamam Ferit. Gidebilirsin.
Komutanım, savunma?
Gidebilirsin dedim Ferit.
Tamam Ferit. Hadi.